Merhaba arkadaşlar. Bugün Honda Civic'le beraber yola çıktık. O da Honda Civic'le Burak amcamın.
Nereye götürüyorsun bizi Burak amca?
Geziyoruz.
Böyle gezecek. Mesela şu dağa çıkabilir.
Yok artık.
Yok artık ya.
Bu arada arkadaşlar Hüma'nın doğum günü, her like Hüma'nın doğum gününe iyi ki doğdun deme olsun.
Çıkarsa yok artık. Sen YouTube plaketi alır mısın? Hayalin YouTube plaket.
Siz beğeni ve abone alır, olursanız YouTube plaketi alabilir. Hem de bedavadan.
<laughs> Yok artık.
Evet, bela, bedavadan getiriyorlar.
Arkadaşlar bu arada burada da küsmüş biri var. O da Asya. Yola çıkma yola çıkmak çıkmadan çıkmadan önce dedi ki yola çıkmadan önce dedi ki ben öne oturdum diye illa o da öne oturacakmış.
Ne var?
Ya benim boy bir kere yaşım büyük. O yüzden oturamaz dedik. Şimdi de gülüyor. <laughs>
Kapatayım mı çocuklar? Üşü, üşürsünüz şimdi.
Yok yok, üşümüyoruz. Benim üstüm zaten kalın kadife.
Benim de kalın.
Şöyle bir sunroofu var.
Kadife.
Tablet var. üçe üçe altı geç, ge, geçiyormuş.
Yani annem de bundan var.
Şöyle sunroof'tan şöyle gösterebiliyor.
Gördüm zaten. Ben arabaya gidiyoruz şu an Allah aşkına.
Erbaa'ya buradan mı gidiliyor?
Hı.
Hı hı.
Almus yolunun aynısı.
Ana.
Bak. Abla. Nehir var.
Bak. Evet, nehir bazen mor oluyor akşamları.
Nehirde mesela balık tutmuşu var.
Baksana.
Evet.
Bak balık tutuyor amcalar.
E nasıl girdim şuraya?
Yuvarlak kilisesi var.
Biliyorum.
Ana gördüm.
Oy.
Şöyle bir Tokat manzarasını göstereyim size. Çok güzel ya. Tokat cennet gibi değil mi?
Hmm, Almus daha güzel ama.
Aynen. Bir gün Amus'a gittiğimiz zaman Amus'ta da video çekeceğim.
Tamam.
Hem de bu arabayla Amus'a giderken yine video çekeceğim.
Abi.
Abi.
İlla bir kere Güneşgil'e gittik diye
Ne?
beraber.
Ya ilk defa değil, yüz kere gittik ya. Ha ben bu telefonu...
Hayır, bu arabayla.
Ha yeşil ışık yandı, gidiyor.
Sıkı tutun, tamam mı?
Nereye gidiyorsunuz?
Bir gazı köklesene bir.
Arabada çocuklar varken hız yapamaz.
Kökte kökte biz tutunuruz.
Emniyet kemerinizi takın, tutunun. yetmiş iki, yetmiş üç. Uhuhu.
Oo.
Çok hızlı gidiyoruz.
Aa, Şirinler Parkı. Aa, evet.
Şöyle.
Eskiden çok getiriyordu Emin beni.
Ben götürüyordu. E bana
Da Şirinler Parkı. Elba'da da Şirinler Parkı.
Arkadaşlar bu arada
Öyle mi ma?
bak bu arada o Şirinler Parkı'nda ben yeni bisiklet alacağım. Yeni bisiklet alınca Hüma'yı götüreceğim. Asya'yı götüreceğim. Hüma durumda annesi götürürse onu da götüreceğim. Onu da söyleyeyim.
Benim bisikletim var, hem de çok hızlı çeviriyorum.
Benim bisikletim var ama daha yok tamir olmadı.
Benim var hem de büyük büyük ama iki tekerli.
Müziği kapatsak mı?
Benimki de iki tekerli.
Benim koskocaman sürüyor mu?
Ya da şöyle yapalım.
Hemen bir kere düşmüştüm ben. Hatta dizim kanamıştı.
Evet, evet şurası kanamıştı.
Hatta ta şuradan şuradan. Her yerden dizim kanamış.
Siz ne sohbet ediyorsunuz ya?
Ederiz.
Ederiz.
E bende de edin. Arkadaşlarla da edin. elli abone olduğum zaman canlı videolar çekeceğim. Canlı yayınlar.
Canlı.
Canlı yayınlar çekeceğim.
O ne demek?
Bildiğin canlı, yani bir video çekeceğim ama canlı yayın. Yani
Canlı yayın ne demek?
Aa burası. Abla burası ne demek?
onu eve gidince söylerim. Şimdi eve dönüş yolundayız.
Evet. Geldiğimiz yerden geliyorum.
Arkadaşlar bu arada bu araçla ben dün bir ara gaz vermiştim. Biraz gaza köklenmiştim. Öyle bir egzoz sesi var ki. Onu da size göstereceğim. Göstereceğim onu da size.
Üç.
Asya ne yapıyorsun acaba? <laughs> Bir arka.
Aramıyor seni.
Gol!
Kanalıma abone olmuyorsunuz da ondan.
Gol! Ben aboneydim.
Şimdi kapı çıkacak.
YouTube'u sildim.
Gol!
İşte geldiğimiz yerden geliyor.
Arkadaşlar bu arada şöyle bu üçlüleri göstereyim. Dit dit dit. Biri şu, biri şu, biri şu, biri de şu.
Şu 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 derken. Şu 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 derken. Kim kim?
Arkadaşlar şurada da dedemam var.
Dedem anne ya.
Şey, şu otel var ya.
Ha.
Önümüzdeki Peugeot. Ya ben Maserati zannettim önümüzdeki.
<laughs>
O nasıl bir motor sesleri?
Motorcu.
Arkadaşlar yani çok güzel ya Tokat. Tokat'ta yaşıyorsanız bu videoyu beğenin, abone olun.
Daha.
Diğer şehirlerde de yaşıyorsanız da bu videoyu sevdiyseniz yine beğenin, yine abone olun. Lütfen.
Mustafa Can, sen benim doğum gününde olacak mı? Akşam.
Annesi gel gitmezse olacak.
Arkadaşlar bu arada doğum günüme bir altmış gün.
Hayır altmış değil yirmi dokuz.
Benim doğum günüme.
Evet. Dün anne otuz gün dedi.
He arkadaşlar benim doğum günüme yirmi dokuz gün kalmış.
Galiba.
yirmi dokuz günde beni bir elli abone yapar mısın? Zaten yirmi abone daha
Abi.
İlk benim doğum günümde yazın.
gelsin.
Peki ilk ben olacağım doğum günümü. Kardeşimin doğum günü de yazın.
Yo.
Abi.
Ben yaz bebeğim.
Abi.
Ben ilkbahar.
Yaz bebeğim.
Abi.
Evet, yazın doğdum ben.
Ben kış ben de yazdım.
Efendim.
Şey ben galiba senin doğum günün yirmi dokuz galiba.
Ben kışın doğdum.
Arkadaşlar işte birkaç gün kalmış. Birkaç gün kalmış işte. Beni yüz abone yapar mısın? Lütfen.
Zeynep.
Abla bak. Abi elli mi yüz mü?
Kaç gelirse artık.
Artık. Şu anda otuzsun.
Yani birkaç abone gelsin.
Şu anda otuz.
Hayır şu anda otuzum. Ama sen çıkmasaydın otuz bir olacak.
Niye? Niye? He ben çıktım. Normalde otuz birdi ben çıktım.
Şurada da kocaman bir cami var.
Çok güzel.
Oraya, oraya gittik.
Oraya biz gittik. Çok güzeldi.
Ama Semra dün, dün akşam eğlence vardı. Hiç güzel. Çocuklar kavga ediyordu bildiğin.
Ne yapıyorlar?
Halacı tutuyorlar, ezildi birbirlerinde.
Ne yapıyorlar?
Hiç de güzel değil. Patlamış mısır de yok, patlamış mısır yok. Şey yok de şey yok.
Bunun boyaları niye geçmiş böyle olmuş?
Ya.
Ondan sonra paylançoyu da oraya koy.
Nereye gittiniz ki?
Paylançoyu paylanço koymuş. Orada orada izliyor. Bilen bir velece ondan sonra hediye veriyor.
Ya tamam sus.
O hediye diyor.
Şurada Ford bayi var. Ford ikinci el bayisi. Times bayisi.
Nereye gidiyoruz?
Algros. Eve gidiyoruz.
Geziyoruz, eve gidiyoruz.
Ha.
Çevre yolundan dönek mi?
Birazcık daha gezsek.
Oradan ta şey yoluna gidiyoruz. Çarşıya çıkarsak trafiğe kalırız.
Bak birazcık daha gezsek.
Aa tamam o zaman.
Birazcık daha geziyoruz kızım zaten.
Burası evden çok
Arkadaşlar bir telefon çok ısındı. Bir on dakika durduracağım videoyu. On, yani bir iki dakika sonra açacağım tekrar. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bir dakika geçti.
O bize geldi.
Şöyle Vestel bayisi var. Şimdi eve dönüş yoluna tekrar giriyoruz.
Evet.
Ben de size geleyim o zaman.
Tamam yemeği yedin mi?
Zaten don... Ma ben orucum ya, ne yemeği? Benim önümde de yemeyin.
Hayır Hümanur'a diyor Hümanur.
Ama benim önümde yemeyin.
Hayır o evde yiyecek. O evde yemiş diyecek. O yeme evde yemiş.
Yeme yemedim ben yemek de. Şey neydi? Ben dün tok, tekne orucu tuttum. Sadece azıcık su içtim.
Ben de bugün tam orucum.
Ben azıcık su...
Ben de biliyorum da.
Ama ben bir tane su içtim yanlışlıkla.
Yani bir yanlışlıkla.
Ama olabilir. Yanlışlıkla olunca bozulmuyor.
Ben de ben yemek yerim. Çünkü ben oruç değilim ya.
Zaten, zaten sen dört yaşındasın.
Kızlar dokuz yaşında başlıyormuş oruç tutmaya.
Yok. dokuz on yaş arası.
Evet.
Yani dokuz buçuk on gibi.
Falan.
Ben geceye geceye kadar bekleyemem sizde.
Arkadaşlar bu arada oruç olanlar
Ha?
Geceye kadar bekleyemem.
yorumlara yazsın orucum diye.
Sizde kalmayacağız ki.
Hayır şey şeyi neydi?
Siz ne konuşuyorsunuz orada fısır fısır?
E, şeyi
He, doğum günüm akşam bitecek onda.
evet.
Tamam, sen öğlen falan gidersin.
Ah. Ah.
Kalkmıyor.
Ah.
Kalkmıyor.
Zombi'den
Hadi bize şarkı söyle Asya. Hadi şarkı söyle bize.
İşte baya.
Yeni kuru kalemler aldım.
Heyecan doğru macera.
Yeşil kalem. Hiç kimseye vermeyeceğim.
Biraz ses söyle.
E ne yapayım, uçları bitiyor.
Ama anne söyleme.
Hüma.
Ya şimdi ruj ne alaka?
Ruj mu dedik? Kalem, kalem.
Evet.
Ruj ne Allah?
Evet, anam, arkadaş.
Aa bura benim ama şu aradan dönmelik lazım. Bura hayırdır.
Aa tamam, sessiz olun ya biraz.
Bura benim
Hümanur.
Kafa dinleyek biraz.
babaannemin evi.
Hümanur, sen bana eğer kalemlerini vermezsen ben de nereden alacağım biliyor musun?
Marketler dolaşır.
Öğretmenin kalemlerinin aynısını alacağım ve kimseye vermeyeceğim.
Marketler dolaşır.
Ben klimayı açayım mı?
Öğretmenin
Bu ne ki?
Öğretmenin kalemleri.
Vay bu kış günlerinde çok güzel olur ya.
Bizim öğretmen.
Ve çok rahatmış ya kol.
Hayır şey diyorum, Mustafa Çağan'a diyorum ben.
Abi arkadaşlar bıcım bıcım niye konuşuyor?
Kulaklarını kapat.
Ne?
Arkadaşlar niye bıcım bıcım niye konuşuyor?
Sığır sığır. Sığır sığır.
Sıkılmasınlar diye.
Yani ne ne ne?
Kemeri var ya.
Arkadaşlar bu arada ben de kemer taktım, ne olur olmaz.
Ben takmadım.
Ben de.
Siz zaten arkada oturuyorsunuz. Oha. Yukarı doğru çıktı.
Gelin. Aa, bura bizim eski ev.
Burada mı oturuyordunuz?
Evet.
Yok. Burada oturmuyordunuz.
Ama bizim bina da simliydi.
Yok yok. Siz burada oturmuyordunuz.
Evet, oturmuyorduk.
Daha da aşağıda.
Oturmuyorduk ama şey, bizim ev simliydi.
Hani top şey taş köprü var ya. Taş köprünün oralarda oturuyordunuz.
Orada. Evet, çok güzel. Tanıdık bir ev gördüm.
Aha.
Gerçekten tanıdık bir ev gördüm ben orada. Orada tanıdık. Evet, gördüm. Kadriye teyzemin mahalleden geçiyor şu an. Hemen anladım. Kadriye teyzemin evi.
Ha bu arada araba çok güzel. Hayırlı olsun.
Ne zaman aldınız?
on bir dakikalık video oldu.
Artık kapatsam mı?
No no. Varınca kapatacağım. Aslında varınca da bir egzoz sesini göstereceğim, ondan sonra kapatacağım.
Tamam. Ne oluyor?
Ay.
Var gerçekten güzel.
Ben emniyet kemerini çıkardım diye mi böyle oldu?
Hı.
Tamam geçti.
Bak illa çığlık atıyor.
Bu araba nasıl susmadı? Uçak!
Hani?
Evet.
Hani nerede?
Ama gitti. Ay!
Ay!
Uçak!
Ha gördüm.
Ay! Ay bakın ay!
Şuradalar.
Evet, Ayda da şurada yatıyor.